İhtiyar ya da yaşlı dediğimiz zaman aklınıza nasıl bir kişi geliyor? Gözünüzün önüne nasıl bir insan geliyor? Merdiven çıkmakta, hızlı yürümekte zorlanan, eğilip doğrulmakta, yük kaldırmakta zorlanan, teknolojik gelişmelerle uyum sağlayamamış, sık sık cep telefonunda şunu nasıl yapacağım diye torununa soran, artık çalışmadığı için düzenli geliri olmayan, sık sık duygulanan, bazen çocukça davranan, eskisi kadar aktif bir hayatı olmadığı için belki arayıp soranlarının sayısı azalmış olan, çok sayıda ilaç kullanan, belli başlı bazı kronik hastalıkları olup zaman zaman bunların kontrolüne giden böyle bir profil. Peki bu süreci yavaşlatmak ya da durdurmak mümkün müdür? İnsanlık tarihi boyunca yaşlanmayı, ihtiyarlamayı, hatta ölümü önlemeyi ya da geciktirmeyi istemiş.